Merhabalar, saygılar, sevgiler Sultan Gazi'nin güzel insanları. Hepinizi sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyoruz. Efendim bugün de sizlerle dertleşmeye, konuşmaya, muhabbet etmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir konumuz var. Acayip güzel bir konu. Hepinizin de hassas olduğu. Ya bu konuda konuşacak bir şey mi var ki diyeceğiniz bir konu. Ama konuşmak lazım. Vatan sevgisi efendim. Ülke sevgisi, bayrak sevgisi. Bundan bahsedeceğiz. Bundan bahsetmeye ne gerek var? Bu ülkede yaşayan herkes bu sevgilerle yoğrulmuştur dediğinizi duyar gibiyim. Bence de öyledir. Dünyanın hiçbir yerinde vatanına, bayrağına, milletine bu kadar düşkün insan zor bulunur efendim. Bulamazsınız. Çünkü iş, para, maddiyat, güç, makam, mevki onlar için daha önde gelebilir. Onun için mücadele ederler. Bizde de bunlar önemlidir ama vatan dedim mi, bayrak dedim mi hepsi bir kenara atılır bizde. Biz ülkemizi severiz. Bu ülkenin gençleri, bu ülkenin insanları bayrağım için, vatanım için canımı veririm der. Dünyanın hangi ülkesinde gördünüz? Evladını şehit etmiş, 10 tane daha olsa onu da feda olsun diyor baba. Ciğeri yanıyor ama bak vatan için feda olsun diyor. Bu bize normal geliyor. Niye? Çünkü bu ülkenin insanı böyle. Dünya böyle bir yer değil. Bu çok büyük bir özellik, ben size söyleyeyim. Biz hepimiz böyle olduğumuz için normal geliyor bize. Bizim normalimiz bu. Dünyada böyle millet biraz zor bulursunuz efendim. Yoktur. Vatan sevgisi imandandır. Yani imanın varsa vatanını, insanını seveceksin. Bunlarla büyümüşüz, bunlarla yoğrulmuşuz. Bize vatan sevgisi, bayrak sevgisi, efendim Kur'an, Allah sevgisi konusunda kim ders verebilir ki? Dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız böyle bir sevgiyle dolu insanları. Bu kadar çok, bu kadar hepsi bir arada yoktur, ben size söyleyeyim. Avrupa'da anket yapmışlar. Ülken için ölür müsün diye soruyorlar. Soru bu. Anket. Sokakta önüne gelene sormuşlar. Büyük geniş bir anket yapmışlar. Gençlere soruyorlar. Vatanınız için ölür müsünüz? Evet ölürüm diyenlerin oranı %30-40. Bir ülkeden bahsetmiyorum, Avrupa'dan bahsediyorum. Bizde bu soruyu sordurmazlar adama. <laughs> Bizde gideceksin. Diyeceksin ki vatanın için ölür müsün? Adam böyle bir bakar sana. Hayırdır ya? O nasıl soru ya? Böyle soru mu olur hemşerim? Tepki budur bizde yani. Ölürüm tabii. Hatta bir can, 7 canım olsa 7'sini de veririm der. Nereden geliyor bu? İman. Niye başka milletlerde yok? İman. Bu ülkenin insanı özeldir diye söylüyorum ben hep. Özeldir. İşte bunlarla özeldir. Bunlar olduğu için özeldir.
Adam her türlü şeye düşebilir. Bizi, bakın bu ülkede yaşıyoruz. Her türlü insan vardır. Kötü alışkanlıkları da vardır. Hoş olmayan alışkanlıklar da edinmiştir. Efendim ya tasvip etmediğiniz durumlarda da görürsünüz. Dersin ki ya bu nasıl adam? Niye böyle bu adam şimdi falan dediğin adam bile vatan deyince aslan kesilir. Bayrak deyince aslan kesilir. Her şeyi bırakır. O hiç senin tasvip etmediğin, böyle de adam olur dediğin adam bile vatan dedi mi birdenbire kalkar ve aslan kesilir. O yüzden biz hiç kimseyi ıskartaya çıkarmayız. Hiç kimseye bu bitmiş, ha, bundan bir şey olmaz demeyiz. Çünkü bizce bizim ahlakımızda ve inancımızda insan hürmete layıktır. Çünkü zatı muhteremdir insanın. Sıfatları değişmiş olabilir, kötü alışkanlıklar edinmiştir. Onların hepsi sıfat. Değişebilir, dönebilir, bir tövbe eder. İşte samimi iki damla gözyaşı döker, sabaha tertemiz kalkar. Biz ona şucu bucu dediğimizde kalırız efendim. Hani diyor ya, çok meşhurdu televizyonlarda, koyunumun bakışıyla bir başka diyordu yani. Hakikaten bence de öyle ya. Hani rüzgarı bile başka, ağacı bile başka, kuşu bile başka. İşte bizim memleketimizde böyle konuşuyor olabiliriz ama herkes kendi ülkesi için böyle düşünebilir. Fakat bize has öyle özellikler var ki başka milletlerde yok. İşte o yüzden biz çok özeliz diye ve çok güzeliz diye söylüyoruz. Peki onlarda olup da bizde olmayan iyi şeyler var mı? Arasanız biraz zor bulursunuz yani. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.